Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, balkonumdayım. Çok güzel yağmur yağıyor. Bugün ben de yağmurun altına barış çiçeğimi balkonuma çıkarmak istedim. Yağmur suyu alsın hem de güzelce şöyle yıkansın diye sevgili arkadaşlarım. Sizler de çiçeklerinize yağmur suyu altına koyabilirsiniz. Gerçekten yağmur suyu çiçeklere çok iyi geliyor. Evet, yağmur suyundan bahsetmişken sevgili arkadaşlarım, şimdi evimizin içerisine girdik. Çok güzel yağmur yağıyor. Dediğim gibi barış çiçeğimi evin içinde duruyor ya sürekli. O yüzden şimdi yağmurun altına çıkardım. Birazcık yağmur suyu alsın diye. Yağmur suyu çiçeklere çok iyi geliyor. Ayrıca çiçeklerinizi sularken sevgili arkadaşlarım dinlendirilmiş su kullanın. Yani suyunuzu sabah koyarsanız mesela bidonlarınıza doldurun. Akşam sulayın arkadaşlar. Suyunuz dinlensin. Gerçekten su çiçeklere, özellikle dinlendirilmiş su çiçeklere iyi geliyor. Denemenizi tavsiye ederim. Sulama yaparken çiçeklerinizi dinlendirin. Kalanşo çiçeğim ne yapsam ne etsem büyümüyor diyen sevgili arkadaşım. Kalanşo çiçeğim şöyle evin içinde duruyor. Haftada 2 kere suyunu veriyorum. Dediğim gibi dinlendirilmiş su veriniz. Vitamin olarak da en fazla verdiğim pirinç suyudur. Ve diğer saydığım vitaminlerdir sevgili arkadaşlarım. Bunları ayda bir kere verebilirsiniz. Çay çöpünü ya da çay suyunu 15 günde bir verebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Onun dışında kalanşo çiçeğiniz gün ışığı aldığı sürece sizinle uzun yıllar yaşar ve çiçek de açar. Benimki biliyorsunuz kışında çiçek açıyor. Bununla ilgili videolarım var zaten. Hemen hemen her gün video paylaşıyorum sizlerle. Yaz, kış, günlük olarak. Hani kışında açtığını, yazında açtığını, bu şekilde geliştiğini göresiniz diye sevgili arkadaşlarım. Şimdi yine balkonumuza çıkacağız. Yine ses olabilir, kusura bakmayın. Orada küpe çiçeklerim var. Küpe çiçeğiyle ilgili çok yorumlar aldım. Onları kısaca cevaplamak için çiçeğimin yanına gitmek istiyorum. Hadi gelin beraber gidelim. Evet arkadaşlar, gerçekten çok ses var. Bir de yağmur var. Daha çok ses yaptı. Arabalar da gelip geçiyor. Umarım rahatsız olmazsınız. Zaten çok uzatmayacağım videomu bu yüzden. Şimdi küpe çiçeğimi sizlere göstermek istiyorum. Bakın her yerinden tomurcuklaştı arkadaşlar.
Özellikle küpe çiçeğim ekiyorum. Bir hafta duruyor, 2 gün duruyor, soluyor, büyütemiyorum, bende olmuyor diyen sevgili arkadaşlarım. Sizlere her zaman söylüyorum, gerçekten bakın bu çok etkili. Doğal gübreli toprak kullanın. Mutlaka bu doğal gübreli toprak ile asla tutmayan çiçek olmuyor. Bu bir. Bu toprağı temin edin. Doğal gübreli toprak köylerde olan topraktır arkadaşlar. Bununla ilgili birçok videom var. Köyden gidiyorum. Yanmış gübre ile normal toprağı alıyorum sevgili arkadaşlarım. Bunları karıştırıyorum. Bütün çiçeklerimi bununla ekiyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Onun dışında küpe çiçeklerini her gün sulamanız gerekiyor. Balkonda dursun. Kışın evin içinde dursun arkadaşlar. Hani oldu ki doğal gübreli toprak bulamadınız. Sizlere bir önerim daha var arkadaşlar. Bunu da zaten soran arkadaşlarım var. Hem ona cevaben olsun. Güvercin gübresi. Evet, güvercinlerin gübresi çok etkili. Bunu keşke bulabilirseniz hemen kullanın çiçeklerinize diye söyleyeyim arkadaşlar. İsterseniz toprakla karıştırın, isterseniz toprağın üzerine dökün, sulama yapın. Güvercin gübresi de çiçeklerde çok etkili. Yani istediğiniz çiçekte kullanabilirsiniz. Evet, diğer küpe çiçeklerim. Bu geçen akşam rüzgar vardı arkadaşlar. O rüzgarda bu çiçeğim düşmüş. Sabah gördüm. Şuradan şöyle büyük bir dalı kırıldı. Tekrardan toprağını falan yerine koydum. Çok şükür sağlıklı. Evet, diğer küpe çiçeğim. Bu da henüz açmadı. İnşallah açacak. Bu sene küçükler daha çok çabuk açmaya başladı. Bakın, bu da küçük bir dal. Nedense bunlar daha çabuk açmaya başladı. Tomurcuk verdi. İnşallah büyükleri de açacak. Sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlarım. Bakın çok çoğalttım bu sene küpe çiçeklerimi. Size çileklerimi de göstermek istiyorum. Bakın bunlar da saksıda yetiştirdiğim çileklerim sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Bunlar tam bir terapi sevgili arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ederim. Çiçekle uğraşan, bitkiyle uğraşan arkadaşlarım beni çok iyi bilirler, anlarlar. İnsana huzur veriyor uğraşmak böyle şeylerle, çiçeklerle, bitkilerle yetiştirmek, sulamak, ektiğin mahsulleri toplamak. Bakın nerede biber? Biberimiz de var arkadaşlar.
Bitkilerde bit oluyorsa, sinek oluyorsa, özellikle biberlerde yeşil bit oluyor arkadaşlar. Bunları daha önceki videomda hazırladığım bir karışım var. Kısaca anlatayım. Sirke, pul biber ve Arap sabunu. Bir fısfıs kutusunun içerisinde bunları su ile karıştırıp koydum sevgili arkadaşlar. İyice çalkaladım. Çiçeklerime ve bitkilerime sıktım. Gerçekten çok etkili oluyorlar. Hani az önce bahsettim ya size çiçeğim kırılmış rüzgardan diye, dalları kopmuştu. Onun dallarını ben bu şekilde böyle bir saksıya ektim. Yine aynı söylediğim doğal gübreli toprak ile İnşallah tutar. Sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Dallarını atmadım yani. Bu şekilde çoğalttım. Begonyamı size her gün, her videomda gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü bu gerçekten kurumuş bir daldan çıktı. Böyle yeşil yapraklandı. Çok kuru bir daldı. Çok şükür bu hale geldi. Çuhalarım da gördüğünüz gibi sarı ve kırmızı olarak açıyorlar. Bir arkadaşım demiş ki çuha çiçeği yaz çiçeği, kışın olmaz. Benim kışta sevgili arkadaşlar videolarım var bilirsiniz. Kışın bu çuha çiçeklerim böyle pıtır pıtır açmıştı. Şimdi yaz balkonumda yine açıyor. Kışın evin içerisindeydi ve yine açmıştı. Bakım önemli arkadaşlar. Çiçeğe bakarsak o da bize bu şekilde rengarenk bakar. Güllerim kırmızı, kırmızı ve bir tane de pembe açtı. Pembe açıyor sanırım. Yine aynı dal ama biri kırmızı biri pembe açıyor. Ben de buna anlam veremedim açıkçası. Bakın dalı aynı. Bu pembe. Bu da kırmızı. Evet, yorumlara bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım.